Yedinci gün. İsa'nın Kral Herodes devrinde Yahudiye'nin Beytlehem kentinde doğmasından sonra bazı yıldız bilimciler doğudan Yeruşalim'e gelip şöyle dediler. Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını gördük ve ona tapınmaya geldik. Matta iki, bir, iki. Luka'dan farklı olarak Matta bize çobanların İsa'yı kundakta ziyaret etmelerinden bahsetmemektedir. Onun vurgusu öncelikle ona tapınmak üzere doğudan gelen yabancılar, yani diğer uluslar ve Yahudi olmayanlar üzerindedir. Bu nedenle Matta, İsa'yı müjdesinin başında ve sonunda yalnız Yahudilerin değil, bütün ulusların Mesih'i olarak tasvir etmektedir. Burada ona ilk tapınanlar İsrail'den değil, doğudan, belki de Babil'den gelmekte olan büyücüler, yıldız bilimciler veya kendi ülkelerinin bilge insanlarıydı. Diğer uluslardan gelmekteydiler. Eski Antlaşmanın törensel yasasına göre kirli sayılan kişilerdi. Matta'nın sonunda İsa'nın son sözleri şöyledir. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Matta yirmi sekiz, on sekiz, on dokuz. Bu, yalnızca diğer uluslardan olan bizler için de Mesih'te sevinç kapısını açmakla kalmamış, aynı zamanda onun vaat edilen Mesih olduğunu da kanıtlamıştır. Çünkü öncesinde sürekli olarak tekrar edilen peygamberliklerden biri de dünyadaki ulusların ve kralların dünyanın hükümdarı olarak ona gelecekleridir. Örneğin Yeşaya altmış üç şöyle der: Uluslar senin ışığına, krallar üzerine doğan aydınlığa gelecek. Dolayısıyla Matta, İsa'nın Mesihliğine kanıt göstermekte ve onun yalnızca İsrail için değil, bütün uluslar için Mesih, bir kral ve vaatlerin tamamlayıcısı olduğunu göstermektedir.